Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hemşire Hasan Şahin. Bugün e, yine güzel bir video çekeceğimizi düşünüyorum. E, kitap tanıtımı yapacağım. E, yine okuduğum, bitirdiğim, e, son derece beğendiğim bir tane kitabı sizlere tanıtmak istiyorum. Çünkü e, var olan e, bir emeği tanıtmak benim hoşuma gidiyor. Eğer e, siz de kitap yazdıysanız ve bunların, bu kitapların daha fazla kitlelere ulaşmasını istiyorsanız mesaj atın. Zaten açıklama kısmına Instagram adresimi koyacağım. Facebook, Twitter adresimi koyacağım. Mesaj atın. Ee, biz de size ücretsiz bir şekilde, zaten ücret söz konusu bile değil. Amacımız tamamen e, desteklemek. Kitabınızı gönderin, okuyalım. Güzelse ki güzeldir, e, yardımcı olmaya çalışalım. Bugün e, Nur Yaramaz adlı hanımefendinin Yarım Kalmış Sonbahar diye bir kitabı var. Zaten e, dış kısmı harika. Kırmızı Balon e, yayınları tarafından e, basılmış. E, ilk dış kısmından başlarsak e, kitabın kapağı, e, dizaynı harika duruyor. O yüzden Kırmızı Balon e, bu konuda ciddi anlamda iyi. Şimdi e, Yarım Kalmış Sonbahar'ın konusu, e, yarısını anlatacağım. Yarısını da siz okuyun artık. E, on yedi yaşında aşık olmuş e, bir kızın aşk hayatını, acısını, ızdırabını, özlemini, hasreti anlatan bir kitap. Bir tane e, yaramaz bir çocuğa aşık oluyor. Çocuk e, başka bir sevgilisinden ayrılıp o da e, başka bir kızı e, seviyor ve e, buradaki karakterimizdeki kız da o adamı seviyor. Yani var olan platonik bir aşk aslında. Ama adam bu kızla e, ciddi anlamda bir nevi dalga geçiyor söyleyelim. Ve kızın yaşadığı e, bu acıyı, e, kendi hayatını, büyük ihtimal Nur Hanım kendi hayatını yazmış. E, bu acıyı kitaba kaleme alıyor. Gerçekten güzel bir kitap. Ciddi anlamda tavsiye ediyorum. Eğer aşkı, acıyı, ızdırabı, hasreti, e, kalp kırılmışlığını e, arıyorsanız bu kitabı okuyun. Araya küçük şiirler de e, koymuş. Gerçekten güzel bir kitap olmuş. Ve işin garibi e, bunca acıya, ızdıraba e, çekerken ekstradan bir de baba söylüyor. E, bir de ekstradan baba acısı biniyor. E, gelin okuyun derim ben size. Tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Nur Yaramaz adlı e, yazarımızın e, linkini, Instagram linkini e, açıklama kısmına koyacağım. İlk kısma koyacağım. Eğer imzalı kitap istiyorsanız, imzalı kitap istiyorsanız şöyle göstereyim. E, Nur Hanım imzalı kitabını e, atıyor, gönderiyor. Sizin de okumanızı tavsiye ediyorum. İkinci kitabımız ise, ikinci kitabımız Tozlu Yollar Hemşire Hasan Şahin'in yazdığı şiir kitabı. Eğer Aşk arıyorsanız, hasret arıyorsanız, e, şiir arıyorsanız bu kitabı tavsiye ediyorum. Unutmayın ki edebiyat şiirle başlar. Eğer kitap okumak istiyorsanız, edebiyat seviyorsanız, edebiyatla iç içe olmak istiyorsanız e, önce şiirle başlanır. Araştırın, tüm yazarların, tüm roman yazarlarının, tüm hikaye yazarlarının illaki bir şiir kitabı vardır. Genelinin şiir kitabı vardır. O yüzden e, bu benim kitabım. Eğer siz de e, imzalı kitap istiyorsanız benden, ben kendi Instagram linkimi de koyacağım. E, ben de adınıza imzalı bir kitap göndermeye çalışırım. Gönderirim. E, bugünkü tanıtmak istediğimiz iki tane kitabımız bu. Birincisi Yarım Kalmış Sonbahar, Nur Yaramaz. İkincisi Tozlu Yollar, Hemşire Hasan Şahin'in yazdığı şiir kitabı. Tavsiye ediyorum. Şiirle kalın, edebiyatla kalın, kitap okuyun. Kanalıma abone olmayı ve kitap yazdıysanız e, göndermeyi unutmayın.